Abone sayımız az olmasına rağmen videolarımız çok büyük kitlelere hitap ediyor. Hedefimiz 1000 abone, sen de abone olmayı unutma lütfen. Gaziantep. Kararsızlar dağıldıktan sonra AK Parti %42,7, chp %18,4, Milliyetçi Hareket Partisi %10,2, hdp %9,5, İYİ Parti %9,1, Deva Partisi %3,6, Gelecek Partisi %2,0, Diğer %4,5. Diyarbakır Siyasi Eğilimler Araştırması. Kararsızlar dağıldıktan sonra hdp %59,7, AK Parti %18,6, chp %4,8, Deva %3,6, Gelecek %3,1, İYİ Parti %3,0. Kahramanmaraş. Kararsızlar dağıldıktan sonra AK Parti %43,1, İYİ Parti %18,9, chp %15,5, Milliyetçi Hareket Partisi %9,8, hdp %2,7, Deva Partisi %2,3, Büyük Birlik Partisi %1,9, Bağımsız Türkiye Partisi %1,8, Saadet Partisi %1,3, Gelecek Partisi %1,2, Diğer %1,5. Malatya Siyasi Eğilimler Araştırması. Kararsızlar dağıldıktan sonra AK Parti %42,5, chp %20,4, İYİ Parti %11,3, Milliyetçi Hareket Partisi %10,2, hdp %5,9, Gelecek %3,4, Yeniden Refah Partisi %1,9, Deva Partisi %1,7, Saadet Partisi %1,2, Diğer %1,5. Adana. Kararsızlar dağıldıktan sonra chp %29,0, AK Parti %28,1, İYİ Parti %19,4, hdp %9,3, Milliyetçi Hareket Partisi %8,1. Saadet Partisi %1,8. Deva Partisi %1,7. Gelecek Partisi %1,0. Bağımsız Türkiye Partisi %1,8. Diğer %0,7. Hatay Siyasi Eğilimler Araştırması. Kararsızlar dağıldıktan sonra CHP %32,0. AK Parti %30,4. İYİ Parti %14,7. hdp %9,8. Milliyetçi Hareket Partisi %9,2. Diğer %3,9. Şanlıurfa. Kararsızlar dağıldıktan sonra AK Parti %43,1. hdp %21,1. İYİ Parti %8,9. CHP %8,2. Milliyetçi Hareket Partisi %6,5. Gelecek Partisi %4,6. Deva Partisi %2,7. Hüda Partisi %1,4. Yeniden Refah Partisi %1,2. Saadet Partisi %1,0. Diğer %1,3. En güncel anketleri anında sizlerle paylaşabilmemiz için bizlere destek olmanız adına videoyu beğenip, kanalımıza abone olup düşüncelerinizi yorum yapabilirseniz bizlere çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca videomuzu arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki ankete kadar hoşçakalın.